Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 3 tane 4 dörtlük serisinden parabol sorusu çözeceğiz. Mükemmel kazanım soruları, yüksek hedefi olan arkadaşlar için zorluk seviyesi yüksek olan 3 tane soru aldım sizin için. Umarım faydalı olur. Çok fazla zaman kaybetmeden haydi başlayalım. Birinci sorumuzla başlayalım. Şekilde dik koordinat düzleminde x kare eksi ax eksi a parabolü x eksenine teğettir diyor. Tamam, olsun. Bu teğetlik durumunda delta'nın biz ne olduğunu biliyoruz? 0 olduğunu biliyoruz. O zaman delta'yı öncelikle 0 olarak yazarım. Hocam delta'nın 0 olması nereden geliyor? Şurada ne vardır? Bir çift katlı kök vardır. Denklemlerde eğer fonksiyonlarımız teğetlik durumunda x eksenine teğetse x eksi a'nın karesi gibi, tabi şurada da bir k katsayımız var. K çarpı x eksi a'nın karesi gibi bir ne var? Çift katlı kökümüz var. Dolayısıyla deltamız nedir? 0 eşittir. Tamam. Şimdi bunu niteledik. X artı y eşittir 5 doğrusu ile parabolü A ve B noktalarında kesmektedir. O zaman x'in ve y'nin direkt ifade olarak x artı y'nin 5 olduğu, yani x'e 0 verdiğimizde y'nin 5 olduğu, y'ye 0 verdiğimizde şuradan uzattığımızda x'imizin 5 olduğu noktadan geçen doğru parabolü ne yapacak? A ve B noktalarında kesecek. AC eşittir BC. O zaman AC eşittir BC dediğimiz A ve C'nin orta noktasında, yani şuradan bir C noktası seçeceğim. Şuradaki uzunluklar ne olacak? Birbirine eşit olacak. AC ile BC eşit olduğuna göre C noktasının koordinatları şurada X ve Y gibi iki koordinat olacak. Bu koordinatların neyini soruyor bize? Çarpımını soruyor. Yani ifade olarak C bu iki noktanın ortasında olduğu için kökler toplamının yarısıyla x koordinatını bulup doğrunun üzerinde olduğu için doğruyu sağlattığımızda y koordinatını bularak ifadeyi niteleyebiliriz. Şimdi gelelim bak. İlk öncelikle nereden başlıyorum? Şuradan başlıyorum. Delta 0 eşitse burada a'mız 1, ax kare artı bx artı c olarak düşünüyorum. B'miz eksi a, c'miz de nedir? Eksi a'dır. Neydi deltamız? B kare eksi 4 tane ac idi. B'nin karesi yani eksi a'mızın karesi eksi 4 tane a dediğim değer 1, c dediğim değer de eksi a'dır. Bu değer kime eşit olacak? 0 eşit olacak. Yani a kare artı 4a ifademiz 0 eşitmiş. O zaman ifadeyi a parantezine aldım. A artı 4 direkt kime eşit oldu? 0'a. A'mız ya 0'dır ya da a'mız nedir? Direkt eksi 4'tür dersiniz. Şimdi a 0 olamaz.
0 olsaydı direkt y eşittir x kare parabolü olurdu. X kare parabolü de orijindedir. Dolayısıyla a'mız ne olamaz? 0 olamaz. Çünkü parabolümüz nerede değil? Orijinde değil. O zaman ifade olarak neye bakacağım? Şuna bakacağım. Direkt a'mızın eksi 4 olduğu durum üzerinden hareket edeceğim. Hemen burada o zaman bizim fx fonksiyonumuz veya parabolümüz x kare, a gördüğüm yere eksi 4'ü yazdığımızda eksi ile eksi 4x'in çarpımından artı 4x artı ne geldi? 4 parabolümüz geldi. O zaman x kare artı 4x artı 4 parabolüne göre ben durumumuzu oluşturalım. Yani bu nedir? X artı 2'nin parantez karesidir fx fonksiyonu. Burada x artı 2'yi 0 eşitlersek x ne gelecek? Eksi 2. Yani parabolümüz eksi 2 noktasında ne yapmış? Direkt x eksenine teğet olmuş diyebiliriz. Tamam, şimdi bunu bulduktan sonra parabolle doğru A ve B noktalarında kesişiyormuş. Kesiştikleri noktaları bulabilmek için parabolle doğrunun denklemlerini birbirine eşitleyip x ve y koordinatlarını bir beraber bulalım. O zaman şurada hemen x koordinatımızı yazalım. Nedir direkt denklemimiz? X kare artı 4x artı 4 denklemi kime eşit olacak? Şunu şu tarafa aldım. Y eşittir 5 eksi x denklemine. Yani 5 eksi kime eşittir? X'e. X'i ve 5'i sola aldım. X kare artı 5x artı değil eksi 1 eşittir. Ne geldi? Denklem olarak 0 geldi. Şimdi bakın şurada denklem olarak A'da koordinat x1 ve y1'dir. B'de x2 ve y2'dir. Peki x1, y1 ve x2, y2'nin koordinatlarının toplamının yarısı C noktasında. O zaman şuradaki C koordinatım benim x1 artı x2 bölü nedir? 2'dir. Yani kökler toplamının yarısıdır derim. O zaman kökler toplamımız direkt eksi b bölü a'nın direkt yarısı bize c'nin x koordinatını verecek. Yani eksi b bölü a dediğim b'miz 5. Eksi 5 bölü 1'i direkt 2'ye böldüğümüzde eksi 5 bölü 2 olarak direkt kökler toplamının neyini bulmuş oluruz? Yarısını bulmuş oluruz. Yani c'nin x koordinatını. Şimdi bu bulduğum c'nin x koordinatını şu doğru üzerinde olduğu için c noktası doğru üzerinde sağlatıyorum. Yani x gördüğüm yere eksi 5 bölü 2'yi yazdığımızda da c'nin y koordinatını ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. O zaman x artı y değerim neymiş? 5'miş. X'i biliyorum. Eksi 5 bölü 2 olarak. Eksi 5 bölü 2 artı y eşittir 5 ise al sağ 5 bölü 2'yi. Y'miz ne geldi? 5 artı 5 bölü 2 geldi. Yani Direkt 2 kere 5 10 artı 5'ten 15 bölü 2 olarak da y koordinatını bulduk. O zaman x koordinatımız eksi 5 bölü 2 iken y koordinatımız da ne geldi? 15 bölü 2 geldi. Tamam, bu koordinatların çarpımını soruyor. 5 bölü 2 ile eksi 15 bölü 2'yi çarptığımızda eksi 75 bölü 4 olarak cevabımız nerede gelir? Direkt A şıkkında gelir. Bakın bir soruda birkaç konuyu irdeleyerek soru hazırlanmış. Çok güzel bir soru. Birkaç tane konunun neyi var? İçeriği var diyoruz. Şimdi geldim ikinci sorumuza. Yine ikinci soruda aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Verilsin. Buna göre diyor A ve B tam sayıların elemanı olmak üzere A çarpı B'nin tek sayı olduğunu gösteren taralı bölgenin içerisinde kaç farklı sıralı ikili vardır? Şimdi ben öncelikle şu parabolün bir denklemini işte x eksenini kestiği noktaları bir bulayım. Nasıl bulacağız? Parabolün denklemi neydi? Tepe noktasının koordinatları bilinen A çarpı x eksi r'nin karesi artı k idi. R'miz burada 1. K'mız da kaçtır? 4'tür. O zaman fx'i şöyle bir tanımlayalım. A çarpı diyorum. Şuraya A yazdım. X eksi r'nin karesi. R'miz 1. K'yı da 4 olarak niteledim. Bir de soruda ne verilmiş bana? Şu verilmiş. F0'ın ne olduğu verilmiş? 3 olduğu verilmiş. Yani y eksenini 0'a 3 noktasında kesmiş. O zaman F0 diyorum. X gördüğüm yere 0 yazdım. A çarpı eksi 1'in karesi 1 artı ne geldi? 4. F0'ımız 3'tü. 3 eşittir. A artı 4 ise aldım sola. A'mızda ne geldi? Eksi 1. O zaman benim fx fonksiyonum eksi 1 parantezinde x eksi 1'in karesi artı nedir? 4. Şimdi buradan y eksenini kestiği koordinatları bir bulalım. Fx'i niteliyorum. Eksi parantezinde şunun karesini aldım. X kare eksi 2x artı 1 dedim. Artı neyim var? 4'üm var. Buradan eksi x kare artı 2x eksi 1 ile 4'ün toplamından artı ne geldi? 3 geldi. Şimdi buradan hemen ne yapalım? İfademizi çarpanlarına ayıralım. Eksi x'e artı x, direkt şurayı 3'e 1 olarak çapraz çarpıp topladığımızda ortadaki 2x'i verdi. Eksi x artı 3 0 ise eksi x eksi 3'tür. X'imiz ne geldi? 3. X artı 1 0 ise direkt x'imiz ne geldi? Eksi 1. O zaman koordinatlarımız direkt soldan eksi 1 ile keserken sağdan kimle kesiyor? 3 ile kesiyor. O zaman şurası eksi 1'dir.
Burası da nedir? 3'tür. Yukarıdan da nereye kadar gidiyor? 4'e kadar gidiyor. Şimdi öyle ikililer bulacağız ki A ve B tam sayı olacak. Direkt yazarken de A çarpı B'nin tek sayı olduğunu niteleyeceğiz. Şimdi x'i sıfıra göre yazamayız. Çünkü sıfırla neyi çarparsan çarp değer sıfırdır. Eksi 1 ile koordinat yazamıyorum. Atıyorum eksi 1'e 1 yazayım. Şurada ne yapıyor? Sınırların dışına çıkıyor. Bu taralı bölgede olması gerekiyor. O zaman sadece şu x'teki kiminle yazabilirim? 1 ile yazabilirim. 1 ile kimi yazarım? 1 yazarım. <clears throat> 1 ile 2'yi yazarım. Şuradan hatta şuradan 1'e 1'i şurada alayım. 1 ile 2'yi yazarım. 1 ile 3'ü yazarım. 3 koordinatlar üzerinde artık 1 ile 4'ü yazamam. Sağ taraftan 2 ile yazdığımız zaman 0 ve 2 ile yazdığımızda sayıların çarpımı her zaman ne olacak? Çift sayı olacak. Oysa tek olmasını istiyor. O zaman sadece şuradaki yazacağım 1'e 1 koordinatı bir de 1'e 3 koordinatı ne yapar? Bizim çarpımları tek tam sayı olan ikililerimizi sağlar. Daha birçok ikili yazılabilir bu noktalar arasında ama çarpımı tek olan sadece 1'e 1 ve 1'e 3 vardır. Kaç farklı AB sıralı ikilisi vardır diyor. 2 tane AB sıralı ikilisi vardır deriz. Cevabımız da nerede gelir? B şıkkında gelir diyorum. Geldim 3. sorumuza. Direkt aşağıdaki şekilde eksi 2'yi 0, 0 eksi 2, bakın şu noktaları vermiş ve n'e 0 yani x'i n iken y'si 0 olan noktalardan geçen fx ax kare eksi bx artı c parabolünün grafiği verilmiştir. Verilsin. Buna göre f b bölü a artı 2a bölü a artı f eksi c bölü a ifadesi verilmiş. Şimdi hemen ifade olarak gelelim. Şu f içindeki şu ifadeyi, bakın şu gösterdiğim ifadeyi ayrı ayrı yazıyorum. B bölü a'ya direkt 2a bölü a olarak yazdım. Kapattım. Diğer ifadede artı f direkt eksi c bölü 2a olarak niteledim. Peki şuradaki 2a'yı a'ya böldüm. Ne geldi değer? 2. O zaman f b bölü a artı direkt 2 geldi. Ve şuradaki f, hatta şunu şöyle yazabilirim. Eksi 1 bölü 2 c bölü a olarak yazarım. Şimdi ben neyi biliyorum? Şunu biliyorum. B bölü a değil de ifade olarak bir ikinci derece denklemin ifadesindeki değerler direkt eksi b bölü a olarak kökler toplamı verilir. Peki buradaki kökler toplamını nasıl bulurum? Şöyle bulurum. X1 artı x2 derim. Normalde eksi b bölü a, bir de ifadenin eksisi var. Şöyle eksi b bölü a olarak yazdığımızda kökler toplamı ne gelir?
B bölü A gelir. Peki köklerim ne benim? N ve eksi 2 değil mi? O zaman kökler toplamımız direkt n eksi 2 olarak yazarım. Şurada dursun bu. İkinci olarak kökler çarpımını yazıyorum. Kökler çarpımı da, onu da kırmızı yazayım. X1 çarpı x2'miz nedir? C bölü A'dır. C bölü A'yı direkt yazdığımızda o zaman kökler çarpımı gelir. Peki kökleri çarparsam ne gelir? X1 çarpı x2. Benim köklerimle n'e eksi 2, eksi 2 ile n'i çarptım. Eksi 2n olarak yazdım. Bu da burada dursun. Şimdi hemen geleceğim. Şuradaki b bölü a değerini biliyorum ben. B bölü a değerim n eksi 2. O zaman şurada yazıyorum. F içinde b bölü a gördüğüm yere n eksi 2 yazdım. Artı bir de neyimiz var? 2'miz. Artı, şu aradaki işaret artı. F eksi 1 bölü 2. C bölü A'da ne buldum? Eksi 2n buldum. Eksi 2n olarak yazdım. Şurada artı 2 ile eksi 2 gitti. Fn kaldı. Artı eksi 2 ile artı 2'yi götürdüm. Eksi ile eksinin çarpımından artı bir tane daha fn geldi. Toplamda 2 tane ne oldu? Fn oldu. Peki ben fonksiyondaki n değerini nasıl bulurum? Bak şuradaki noktadan bulurum. X'i n iken y'si neymiş bunun? Sıfırmış. O zaman fn değerimiz kaçtır? Sıfırdır dersin. 2 tane fn de 2 çarpı sıfırdan değer olarak kime gider? Sıfıra gider. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyorum. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.